Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve sallallahu ve selleme ve bareke ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Amma ba'd. Rabbi şrah li sadri ve yessir li emri ve hlul ukdeten min lisani yefkahu kavli. Allahümme erinel hakka hakkan varzukna ittiba'ahu ve erinel batile batilan varzukna içtinabehu. Allahümme amin. Allahümme amin. Bugünkü hasbihalimizde Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam'dan rivayet edilen bir hadisi inşallah beraberce değerlendirmeye, üzerinde konuşmaya, tefekkür etmeye çalışacağız. Hadisimizin konusu evden çıkarken yapılan zikirlerle alakalı. Bu konuya, hadise giriş yapmadan önce birkaç hatırlatma yapalım. Daha sonra hadisle alakalı inşallah konuşmaya gayret edelim. Şimdi kardeşler, her birimiz evimizden ayrılıyoruz. Günün bir bölümünü dışarıda geçiriyoruz. Tekrar evimize geri dönüyoruz. Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'ın hayatına baktığımızda, sünnetine baktığımızda, Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'ın evden çıkarken, ayrıca eve girerken yapmış olduğu zikirlerin olduğunu görmekteyiz. Allah Resulü evden çıkarken hem de eve girerken yapılmasını tavsiye ettiği veya bizzat yaptığı, bizim kendisinin hayatından öğrendiğimiz bir takım zikirlerin olduğunu görüyoruz mesela. Dışarı çıktığımızda gerek dini bir takım meşgalelerle, dini bir takım sorumluluklarımızla vaktimiz geçiyor. Gerekse de dünyevi bir takım sorumluluklarla, bir takım işlerle vaktimiz geçiyor. Bu süre içerisinde evden çıkarken ve eve tekrar geri dönerken bir Müslim ne hatırlamalı, neyi düşünmeli, gün içerisindeki programları arasında neyi eklemeli veya gün içerisinde yapacağı bu programları yaparken, bunları hayata geçirirken aklında bununla beraber neler bulunmalı? Mesela bunların her bir tanesini hayatımıza yerleştirilmiş olan Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'ın sünnetinden öğrendiğimiz bu zikirler vasıtasıyla temin ediyoruz, öğreniyoruz diye söyleyebiliriz. İslam daha önce de birçok dersimizde değindiğimiz gibi kulun her bir hayatındaki her bir alanı dolduran, her bir yere bir takım şeyleri meşru kılan, her bir yeri düzenleyen ve her bir alanda kulu kendisine, şeytana, nefsine veya boş olan şeyleri bırakmayan bir dindir. Ve hayatın her alanını şekillendirir. Hayatın her alanına bir takım şekiller verir, bir takım düzenlemeler getirir. Aynısı evden çıkarken ve eve girerken bunun için de geçerlidir diye söyleyebiliriz inşallah. Peki kardeşler, neden evden çıkarken böyle bir zikir var? Evden çıkarken zikir yapmamızın veya dua etmemizin sebebi nedir diye sorduğumuzda şundan dolayıdır kardeşler.
Birinci olarak bir kimse evden çıkarken bu zikirleri yaptığı zaman bu zikirler dünya hayatındaki işlerle insan meşgul olduğunda bu zikirler vasıtasıyla biraz kendisine gelir, biraz kendisini toparlar ve dünya meşgaleleri, dünyanın işleri kendisini kapıp götürmez. Dünya işlerine başlayacağı bu anda, dünya işlerine adım atacağı o ilk safhada Allah Azze ve Celle'yi zikretmek, Allah Azze ve Celle'yi anmak suretiyle kendisini dünya işlerine kaptırmaz diye söyleyebiliriz. Bu yüzden bu tarz zikirler vardır diye söyleyebiliriz inşallah. Yine ayrıca bir kimse bu zikirleri yaptığı zaman İslam'ın bir kimsenin hayatına koymak istemiş olduğu programları da ne yapar? Evden çıkarken programları arasına alır. Hatırlaması gerekenler arasında onları da koymuş olur, listesini yapmış olur. Çünkü bir kimse evinden çıkarken aklında ne vardır kardeşler? O gün içerisinde yapacağı bir takım işler, sorumluluklar, gideceği, geleceği, vereceği, alacağı bir takım şeyler vardır, işler vardır. O anda Peygamber aleyhissalatü vesselam bize bir zikir öğretmiştir ve biz o zikri o anda yaptığımızda ne yapıyor bu beraberinde? O zikrin içermiş olduğu mesajlar, o zikrin içermiş olduğu kulluk kaideleri bizim hayatımıza yön vermeye, bizim hayatımızı bu anlamda şekillendirmeye başlıyor. Programlarımızın arasına o mesajlar da girmiş oluyor diye söyleyebiliriz inşallah. Yine bu zikirleri yaptığımızda kardeşler, bu zikirler gün içerisindeki işlerimize bakış açımızı da şekillendirir. O işleri doğru bir şekilde, İslam'ın gösterdiği şekilde, İslam'ın uygun gördüğü şekilde ele almamızı, öyle bakmamızı, öyle konumlandırmamızı sağlar diye söyleyebiliriz. Şimdi kardeşler, Peygamber aleyhissalatü vesselam'dan aktarılan Enes bin Malik radıyallahu anh'ın bize aktardığı bu zikirle alakalı hadisi inşallah okuyalım. Ebu Davud'da geçen ve Tirmizi'de geçen rivayette Enes bin Malik radıyallahu anh Peygamber aleyhissalatü vesselam'ın şöyle söylediğini bize haber veriyor. Bir kimse evinden çıktığı zaman Bismillah, tevekkeltu alallah ve la havle ve la kuvvete illa billah derse ona şöyle söylenir. Sana hidayet edildi. Sen yetkin, yetenekli, kifayet verilen insanlardan kılındın. Ayrıca korundun diye bu şekilde söylenir diyor Peygamber aleyhissalatü vesselam. Hudite ve kufite ve vukite diye bu şekilde söylenir kendisine. Ve şeytanlar ondan uzaklaşır. Ondan başka bir tarafa gider. Artık bu adamdan yana bizim yapacağımız bir şey yok diye düşünürler. Başka bir tarafa meylederler, yönlerini dönerler. Bir şeytan başka bir şeytana der ki sen hidayet edilen, kifayet edilen, yani yetkin hale getirilen, korunan, himaye altına alınan bir kimseye karşı sen ne yapacaksın diye başka şeytanlar başka bir şeytana bu şekilde o adamla alakalı bunu söylerler diyor Peygamber aleyhissalatu vesselam. Şimdi kardeşler, bu rivayet ile ilgili öncelikle birkaç noktaya değinelim.
Evvela bu zikrin zamanı ne zamandır diye sorduğumuzda kişi evden çıkacağı esnadadır. Yani kapıya geldik, evden çıkacağız. Tam o sırada Peygamber aleyhissalatü vesselam bize bu zikri tavsiye ediyor. Bu zikri bize bir sünnet olaraktan, bize bir mustahap bir amel olaraktan bize tavsiye ediyor. Bunu yapmamızı bize öğretiyor Peygamber aleyhissalatü vesselam. Bunu nereden öğreniyoruz? İzâ haracar raculu min beytihi. Bu ibareden anlıyoruz. Evden çıkacağı zaman. Bir kimse diyelim ki unuttu, evden çıktı, yolda yaptı. Yani normal şartlarda zikrin temel yeri burası, fakat sonrasında da insan yaparsa bir beis yoktur, bir problem yoktur. Fakat bu zikri olması gereken yerde değil, başka bir yerde yapmıştır. Bu normal bir dua olaraktan ele alınabilir diye söyleyebiliriz inşallah. Yine kardeşler, bu rivayetle alakalı min beytihi ibaresi geçiyor. Yani evinden çıkarsa. Burada kişinin kendisine ait olan bir ev olması şart değildir. Yani bir kimse birinin evinde misafir kalır veya bir otelde kalır veya geceler bir yerde orada bulunur. Daha sonra oradan çıkar, ayrılır. Bu durumda bu zikri yapması meşrudur. İlla kendi evinden çıkması ve sonrasında bu zikri yapması şart değildir diye söyleyebiliriz. Neden kardeşler? Çünkü bu zikrin içermiş olduğu hakikatler, mesajlar, kulluk kaideleri ister kendi evimizden çıkalım, ister başka bir yerden çıkalım, hayata başlayalım. Her alanda ihtiyaç duymuş olduğumuz kulluk mesajlarını içermektedir. O yüzden bu tamamen hayatın her bir alanına yaygın olan şeylerden bir tanesi. Neden kardeşler bu her alanda yapılabilir? Yani her evden, her mekandan çıkışta yapılabilir. Çünkü şeytan insanı her zaman bekler. Şeytan her zaman insanı çıkışlarda, evin çıkışında her zaman bekler. Onu saptırabilmek için, onu yoldan çıkarabilmek için, onu ayartabilmek için bir bekçi konumundadır. Ve insan şeytandan korunabilmek için her zaman Allah Azze ve Celle'yi zikretmeye muhtaçtır diye söyleyebiliriz inşallah. Şimdi kardeşler, bu zikir 3 tane cümleden oluşuyor. Bismillah, bu birinci cümle. Tevekkeltu alallah, bu ikinci cümle. Ve la havle ve la kuvvete illa billah, bu da üçüncü cümledir. Bu üç tane cümle, kişi evden ayrılacağı zaman söyleyeceği bu üç tane cümle kesinlikle zor değil. Ezberi mümkün olmayan uzun bir pasaj değil. Gayet kolay. Her birimizin zaten başka şeylerden de aşina olduğumuz, bildiğimiz bir zikirdir. O yüzden evden çıkarken bu zikri hemen ezberleyeceğiz ve bu zikri evden çıkarken yapmaya, hatırlamaya, içerisindeki kulluk kaidelerini hatırlamaya başlayacağız. Allah nasip ederse. Bismillah. Peygamber Aleyhisselatü Vesselam önce bunu söylemeyi bize söylüyor.
Bismillah. Bismillah ne demektir kardeşler? Allah'ın adıyla demektir. Şimdi burada başta B harfi cerri var. B harfi cerri burada iki tane anlam ifade edebiliyor. Birincisi istiane anlamı ifade edebiliyor. Yani yardım istemek, yardım talep etmek anlamına gelebiliyor. Sanki bir kimse sabah evinden çıkarken, ayrılırken Bismillah dediği zaman Allah'ım senden yardım istiyorum. Allah'ım senin yardımını umuyorum. Bugün yapacağım tüm işlerimde, ister dini olsun ister dünyevi olsun fark etmez. Tüm işlerimde sen bana yardım et, senin yardımını diliyorum şeklinde bunu söylemişçesine evden ayrılıyor demektir. İkincisi musahabe anlamı ifade edebilir. Yani musahabe ise birliktelik. Yani bir kimse evden çıkarken Bismillah dediği zaman Allah'ın beraberliğini, Allah'ın özel veya genel olaraktan kullarıyla beraber olduğunu hatırlayarak bu anlamda çıkması gerekiyor. Rabbim sen kullarınla berabersin. Sen nerede olursak olalım kullarınla berabersin. Müminlerle hasreten özel bir birlikteliğin var. Bu beraberliğinin, bu birlikteliğin yansıması olarak sen bana yardım et, sen beni bana bırakma, sen beni nefsime bırakma, şeytana bırakma, beraberliğinin gereklerini benim üzerimde tecelli ettir diye bu anlamda söylemiş olur diye söyleyebiliriz. Bismillah'ın bize ifade etmiş olduğu anlamlar budur kardeşler diye söyleyebiliriz inşallah. Peki evden çıkarken bu zikri okuduk, Bismillah dedik. Neyi hatırlayacağız kardeşler? Bu zikrin bu ifadesi bize neyi hatırlatıyor, neyi öğretiyor kardeşler? Şunu öğretiyor. Bir kimse gün içerisinde yapacağı işleri programlarken, işleri sıra sıra önce şuraya gideceğim, sonra buraya gideceğim, oradan çıkıp şuraya uğrayacağım diye bunu düşünürken, bu meşgale içerisinde, bu meşguliyet içerisinde Allah'tan yardım istemeyi unutabilir. Allah'tan yardım istemek listenin son taraflarında aklına gelebilir mesela. Bu zikir bize dünyevi veya dini işlerimizi yaparken evden çıkmadan önce Allah'tan yardım istemek, listenin en başında Allah'tan yardım istemeyi bize hatırlatan bir zikirdir diye söyleyebiliriz. Çünkü Allah'ın yardımı olmadan kişinin ister dini ister dünyevi olarak yapacağı işlerde muvaffakiyet kazanması, başarılı olması pek de mümkün değildir. Allah Azze ve Celle o kimseyi başarılı kılar, muvaffak kılar. Ondan sonra kişi için bir başarı söz konusudur diye söyleyebiliriz inşallah. İkinci cümle kardeşler, tevekkeltu alallah. Allah'a tevekkül ettim. Bismillah, tevekkeltu alallah. Allah'a tevekkül ettim. Yani Allah'a güvendim. Ona dayandım. Tüm sebepleri yerine getirdim. Sonuçlara dair meselede Allah Azze ve Celle'ye güvendim. Sonuçları Allah Azze ve Celle'ye bıraktım diye bir kimse bunu söyler sabah evden çıktığında bunu söylemiş olur. Tevekkül kardeşler, tevhidin en üstün ve en kemal mertebelerinden bir tanesidir. Çünkü tevekkül Kulun elinden gelen her şeyi yapıp sonuçlarını sadece Allah Azze ve Celle'ye bırakması ve bundan yana herhangi bir kuldan, herhangi bir kimseden, herhangi bir şahıstan vesaire hiçbir beklenti içerisinde olmamasıdır. Bir kimse hakkıyla tevekkül ettiğinde aslında tevhidin en yüce ve en kemal mertebesini yerine getirmiş olur diye söyleyebiliriz inşallah. Ve tevekkül içerisinde hüsnü zan barındırır. Yani tevekkül eden bir kimse veya hakkıyla tevekkül etmek isteyen bir kimse Allah Azze ve Celle'ye dair bir hüsnü zan içerisinde olması gerekiyor. Yani ben Allah'a dayandım, Allah'a güvendim, işlerimin sonucunu Allah'a bıraktım, Allah beni zayi etmeyecektir, Allah bana yardım edecektir diye düşünürken beraberinde de içinde bir hüsnü zan olacaktır. Allah Azze ve Celle'ye dair güzel düşünceler taşıyacaktır. Kötü olan suizan dediğimiz düşüncelerden uzak duracaktır diye söyleyebiliriz inşallah. Tevekkeltu alallah dediğimizde bunları hatırlıyoruz diye belirtelim inşallah. <clears throat> Sonra Peygamber aleyhissalatü vesselam diyor ki وَلَا حَوْلَ وَلَا قُوَّةَ اِلَّا بِاللّٰهِ. Güç ve kuvvet yalnızca ve yalnızca Allah Azze ve Celle'ye aittir. O olmadan, onun dilemesi olmadan hiçbir güç ve kuvvet yoktur. Bir halden başka bir hale geçiş, durumların, hallerin, kişinin üzerinde bulunmuş olduğu bu vakanın değişmesi gibi herhangi bir şey söz konusu değildir demiş oluyor. La havle, havl kelimesi normalde durumdan duruma, halden hale geçiş demektir. La havle dediğimizde yani bir kimsenin içerisinde bulunmuş olduğu hali, durumu değiştirebilecek Allah'tan başka kimse yoktur. Yani bir kimse üzüntü halindeyse onun bu durumunu sevince çevirecek olan Allah'tan başka kimse yoktur. Bir kimse hastaysa bu hastalığı sağlıkla değiştirecek olan Allah'tan başka kimse yoktur. Bir kimse masiyet üzereyse onu tevbeye muvaffak kılacak, onun tevbesini bağışlayacak, onu affedecek ve onu takva sahibi olan insanlardan kılacak Allah'tan başka hiç kimse yoktur. Bir kimse fakirse Allah'tan başka onu zengin hale getirecek kimse yoktur. Bunu böyle uzatabiliriz. Yani kişinin üzerinde bulunmuş olduğu her türlü hal, bu hali Allah'tan başka değiştirebilecek, Allah'tan başka daha farklı bir konuma getirebilecek hiç kimse yoktur diyoruz. Sabah evden çıkarken bir gün boyunca meşgul olacağımız esnada bunu söylüyoruz. وَلَا قُوَّةَ Ve hiçbir kuvvet de yoktur Allah'ın dışında. Yani tüm kuvvetler Allah Azze ve Celle'nin vermesine bağlıdır. Tüm kuvvetler Allah Azze ve Celle'nin vermesiyle ortaya çıkar. Onun dışında bana kuvvet verecek olan, onun dışında bana güç ve imkan verecek olan hiç kimse yoktur diye bu şekilde söylemiş oluyoruz inşallah.
Şimdi kardeşler, bu bize neyi hatırlatıyor? Bu bize şunu hatırlatıyor. İnsan zayıf yaratılmıştır ve bu zayıflığının farkındadır. Kendisinden güçlü olan bir kimseyi gördüğü zaman ona boyun eğmeye, onun emri altına girmeye, onun yanında görünmeye çalışır. Böylece onun gücünden istifade etmek ister. Aynı şekilde biz sabah evimizden çıktığımızda benim halimi başka bir halle değiştirecek, bana güç ve kuvvet verebilecek başka bir güç yoktur, başka bir Allah yoktur. Sadece bu yetkilere sahip olan Allah'tır dediğimizde kalbimizde var olan tüm meyilleri kesmiş oluruz. Kalbimizde insanlara veya dünyalığa veya başka bir şeye bir meyil varsa bunların her bir tanesini kapatmış oluruz. Sadece ama sadece Allah Azze ve Celle'ye yönelmiş, sadece ve sadece ona kalbimizi bağlamış oluruz diye söyleyebiliriz inşallah. Başka kardeşler, bu bize neyi hatırlatıyor? Şunu hatırlatıyor. İnsan bazen gücünü, kuvvetini, bir şeyler yapabilmeyi kendisinden bilir. Bunu kendi becerisiyle, kendi ilmiyle, kendi gücüyle, kendi nüfuzuyla bunların her bir tanesini yapabildiğini, bunun kendisinden olduğunu bilir. La havle ve la kuvvete illa billah demek, sabah enerjimiz yerinde, dinlenmişiz mesela. Gün içerisinde bir takım şeyler yapacağız. Bir takım şeyleri değiştireceğiz. Bir takım şeylerle alakalı tasarruflarda bulunacağız. İşte la havle ve la kuvvete illa billah bize neyi hatırlatır? Gün içerisinde yapacağın her bir şey kendinden değildir. Allah Azze ve Celle sana nasip etmiştir. Allah Azze ve Celle sana vermiştir. Veya sen Allah'tan istersin, Allah sana nasip eder. Bunu kendinden bilme, gücün ve kuvvetin afetine düşme diye bize bunu hatırlatır diye söyleyebiliriz inşallah kardeşler. Kur'an-ı Kerim'de Allah Azze ve Celle kendisine güç verdiği insanlardan veya toplumlardan bahseder. Bu kimselerin temel ortak noktası nedir kardeşler? Güç ve kuvveti kendilerinden bilmeleridir. Güç ve kuvveti kendilerinden bildikleri için de Allah Azze ve Celle'ye kafa tutmuşlardır. Peygamberlerine karşı gelmişlerdir. Ve el-kavi olan Allah Azze ve Celle'nin kendilerini helak etmeleriyle ortadan kalkıp gitmişlerdir. Mesela Firavun bunlardan bir tanesidir. Ad kavmi, hani bizden daha kuvvetli kim vardır diyen o kavim yerle bir olup gitmiştir. Mesela Karun bunlardan bir tanesidir. Gücüyle, kuvvetiyle, bunu kendisinden bilmesiyle kişi böyle bir kişidir. Allah Azze ve Celle onu yerin dibine geçirmiştir mesela. Kur'an-ı Kerim'de bahçe sahibi olan bir kimse var. O anlatılır. Bu bahçenin kendisine kendi yetenekleriyle, kendi ilmiyle vesaire verildiğini iddia eder. Allah Azze ve Celle onun bahçesini yerle bir eder. Tanınmaz hale getirir. Böyle bir duruma düşürür onu. Demek ki gücü ve kuvveti ya kendimizden bilmek ya da Allah'tan başkalarında görmek, bu temel olaraktan Kur'an-ı Kerim'de helak olmuş olan insanlarda bir özelliktir, bir vasıftır. Bundan sakınmak la havle ve la kuvvete illa billah'ın önemli mesajlarından bir tanesidir diye söyleyebiliriz inşallah. Bu zikrin üç karşılığı var kardeşler. 1. Hudeyte. 2. Kufiyte. 3. Vukiyte.
Hidayet edildin. İkincisi, sana kifayet verildi. Yani yetkinlik verildi, himaye altına alındın. Sana yapabileceğin işlerle alakalı her türlü imkan sağlandı. Kafidir artık sana her şey yapabilmek kifayeti verilmiştir sana. Vukite, korundun diyor. Peygamber aleyhissalatü vesselam bu şekilde bize haber veriyor. Bunu söyleyen bazı alimlerin açıklamasına göre bir melek, nitekim bunu destekleyen ama zayıf olan veya ihtilaflı olan bazı rivayetler de var. Melek ona bunu haber verir, söyler diye. Bazı alimler de bunu Allah Azze ve Celle söylüyor olabilir, bu da ihtimal dahilindedir diye bu şekilde bir açıklama da yapmışlar. Velhasıl biz bu sesi duyamasak da, bize söylenen bu şeyi bilemesek de Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'ın bir vaadidir. Bu zikri hakkıyla yerine getirmenin karşılığı, bu üç kelimenin karşılığı bu üç tane şeydir diye söyleyebiliriz inşallah. Hidayet edilir bu kimse. Hidayetten maksat nedir kardeşler? Doğruyu, rüştü, en güzel olanı, en iyi olanı bulmaktır normalde. Ve bir kimseye bu duayı, bu zikri yaptığında, hakkıyla yerine getirdiğinde, içerisindeki mesajlarla beraber yaptığında hidayet edilir. Peki hangi konuda hidayet edilir? Hadiste buna dair herhangi bir ibare geçmiyor. Hangi konuda? Yani iş dünyasında bir hidayet mi var? Veya dini bir takım şeylerde mi hidayet var? Ya da başka herhangi bir alanda mı hidayet var? Hayır. Kişinin gün içerisinde hidayete, doğruya, isabete, rüşte ihtiyaç duymuş olduğu her alan hudiytenin kapsamındadır. Bir kimse hangi alanda hidayete muhtaçsa, ister dini olsun, isterse de uhrevi olsun, fark etmez, ister dünyevi olsun fark etmez. Hangi alanda hidayete muhtaçsa hudiyte, ona bunun karşılığı verilir. Kufiyte, yani sana yetkinlik verilir, yeterlilik verilir, himaye altına alınırsın diyor Peygamber Aleyhisselatü Vesselam. Bu ona bir mükafat olarak, bir karşılık olarak verilir diyor. Hangi alanda? Yani buna ihtiyaç duymuş olduğun herhangi bir alanda bu geçerlidir. Çünkü bununla alakalı herhangi bir sınır yoktur. Yine vukite, korunursun diyor hadiste. Sen korundun diyor. Yani ne demek? Hangi alanda korundum? Kimden korundum? Her türlü şeyden korunmayı bu kapsar diye söyleyebiliriz inşallah. Her türlü şeyden korunmayı bu kapsar. Şeytanlardan korunmayı, insi şeytanlardan korunmayı veya kişinin kendisinin sapkın bir takım işler yapma, işte masiyet işleme ve benzeri şeyler, bunlara dair bir korunma altına alınmayı her bir tanesini ne yapar kardeşler? Her bir tanesini kapsar diye söyleyebiliriz inşallah. Tabii bunu söylediğimizde şunun altını çizmekte, kalın bir şekilde çizmekte fayda var kardeşler. O da şudur. Hani biz Bismillah, tevekkeltu alallah ve la havle ve la kuvvete illa billah dediğimizde bu otomatikmen hemen karşımıza çıkan şeyler mi? Hayır kardeşler.
Bismillah dediğimizde Allah'ın beraberliğini ve onun yardımını umarak ben çıkıyorum diye düşündüğümüzde bunun karşılığı vardır bize. Tevekkeltu alallah dediğimizde dünyadaki yani yapabileceğimiz tüm vesileleri yerine getirdik. Sonrasını tamamen Allah Azze ve Celle'ye bıraktık. Herhangi bir kula, herhangi bir şirkete, herhangi bir şahsa, kuruluşa kalbimizi bağlamadık. Sadece Allah Azze ve Celle'ye yönelik, ona bağlandık. Bu şekilde söylenen zikrin karşılığıdır. وَلَا حَوْلَ وَلَا قُوَّةَ اِلَّا بِاللّٰهِ. Yani güç ve kuvvet olarak Allah'tan başka bir yetkili yoktur. Sadece ona dayandım, sadece ona güvendim. Güç ve yetkili olaraktan benim üzerimde ve bana güç verecek olan başka bir kimse yoktur dediğimizde bunun karşılığı olan bir şeydir diye söyleyebiliriz. Yoksa anlamından soyutlanmış, anlam bilinmeden ezbere bir şekilde okunan zikirler bu anlamda bir karşılık Allah-u Alem pek olmaz. O yüzden bu zikrin manasını her daim düşüneceğiz. O şekilde adım atacağız dışarıya diye söyleyebiliriz inşallah. Peygamber Aleyhisselatü Vesselam diyor ki en son tenahha lehu şeytan. Şeytan ondan başka tarafa gider. Başka bir şeytan gelir. Onun bu durumundan habersiz olduğu her halinden belli. Başka bir şeytan gelir. Onu azgınlaştırmaya, onu saptırmaya çalışır diyor Peygamber Aleyhisselatü Vesselam. O şeytan, onun durumunu bilen şeytan da ona şunu söyler. Hidayet edilmiş, kifayet edilmiş, vikaye verilmiş olan bir kimseye karşı senin yapacağın bir şey yoktur. Sen ne yapacaksın ki diye bu şekilde ona durumu anlatır, izah eder diye söyleyebiliriz. Burada neyi anlıyoruz kardeşler? Evimizden çıkmadan önce şeytanlar demek ki bizi bekliyor dışarıda. Kapının önünde nöbet tutuyorlar. Bizi bekliyorlar. Çıktığımızda bu zikri güzel bir şekilde yaptığımızda Allah Azze ve Celle bizi şeytanlardan, onların şerlerinden koruyor. Burada şeytanın insanı saptırmak için ne kadar hırslı olduğunu, ne kadar çalıştığını da bu hadisteki bu ibareden anlıyoruz diye söyleyebiliriz inşallah. Şeytan ondan uzaklaşır ve böylece insan ilk etapta, ilk adımda şeytandan korunmuş olur. Onu dışarıda bekleyen şeytandan korunmuş olur. Sonraki gün içerisindeki şeylere gelince o da ayrı bir durumdur diye söyleyebiliriz inşallah. Diyelim ki kardeşler biz bu zikri yaptık. Sonra başımıza bir takım şeyler geldi, günah işledik veya bir şeyler oldu vesaire. Başımıza bir şeyler, hadiseler oldu mesela. Nasıl anlayacağız? Ben sabah bu zikri yapmıştım fakat başıma bir şeyler geldi, nasıl anlayacağız diye. Bunu şöyle anlayacağız kardeşler. Demek ki Allah Azze ve Celle'ye tevekkülümde bazı eksiklikler vardı. Allah Azze ve Celle korumanın yanında bazen kullarını imtihan da eder. Demek ki bu bir imtihan. Yani bu zikrin dışında Allah Azze ve Celle'nin başka bir muradı daha vardı. Demek ki böyle bir şey olacaktı diye düşüneceğiz. Rabbimize hüsnü zannımızı her daim sağlayacağız, devamlı tutacağız diye söyleyebiliriz inşallah. Allah Azze ve Celle başta beni, daha sonra siz kardeşlerimi anlattıklarımdan faydalanırsın. Allah Azze ve Celle bizleri faydalı ilme ve salih amele muvaffak kılsın. Subhaneke Allahumma ve bihamdik. Eşhedü en la ilahe illa ent. Estağfiruke ve etubu ileyk. Esselamu aleyküm ve rahmetullah.